Bugünkü konumuz iPhone 17 Pro ve Pro Max ile OpenGate ve ProRes RAW çekim. Çekimden önce ojemi bozdum ve çıkarmak zorunda kaldım. Çok mutsuzum. Neyse. Biliyorsunuz ki Apple yıllar önce Apple Log formatını çıkardı ve böylelikle bu işi profesyonel düzeyde yapanlar için güzel bir yol açtı. Ama şimdi onu birkaç adım daha öteye taşıdılar. Hem ProRes RAW hem de OpenGate çekim imkanı. Bu heyecan verici çünkü artık yatay ve dikey çekmek zorunda değilsiniz ya da yatay çekip onu daracık kadrajlarda dikeye çevirmek zorunda değilsiniz. Aynı anda hem yatay hem dikey çekebilirsiniz hem de maksimum çözünürlükte. Neyse, spoiler vermeyeyim. Şimdi bu video birkaç bölümden oluşacak. OpenGate nedir ve neden bu kadar önemli? OpenGate'in geleneksel 16:9 formata göre ne avantajları var? Tamam, biz bunları çekebiliyoruz ama iPhone'da hangi uygulamalarla bunu yapabiliriz? Çünkü default kamera uygulamasıyla yapamıyorsunuz. Ve hangi video düzenleme yazılımlarında bunu düzgün çalıştırabilirim ve işleyebilirim? Öncelikle şunu bir netleştirelim. Telefonlar ve kameralarla biz 16:9 çekimler yapıyoruz ya da bunu çevirip dikey çekimler yapıyoruz ya. Ancak sensörler 16:9 formatta olmuyor. Genellikle 3'e 2, 4'e 3 gibi formatlarda oluyor. Ya da mesela iPhone 17'lerde yeni gelen ön kamera 1'e 1 formatta. Haliyle biz 3'e 2 bir sensörde 16:9 bir çekim yaptığımızda üstten ve alttan crop yemiş oluyor ve oradaki datayı aslında kullanamıyor oluyoruz. OpenGate'de ise bunun tam tersine tüm sensörü kullanabiliyorsunuz. Bu ne sağlıyor? Daha fazla ayrıntı, daha fazla çözünürlük, haliyle dikey ve yataya çevirmekte daha rahat işlem yapabilirsiniz. Özellikle hem YouTube'a yatay hem de TikTok, Instagram ya da YouTube Shorts'a dikey bir şey üretiyorsanız haliyle burada üstten ve alttan ekstra yeriniz olduğu için iki formatı da istediğiniz gibi kadrajlayabiliyorsunuz. Bu arada bu öyle çok wow nasıl bir teknoloji Apple ya falan öyle bir şey değil. Yani bu zaten kameralarla olan bir şeydi. Apple sadece bunu telefonlara entegre etmiş ve çok iyi yapmış. Tabii bunu kullanırken bazı kısıtlamalar oluyor. Öncelikle şu an iPhone'da 0.5x, 1x, 2x, 4x ve 8x var. Hatta video modunda 24x, fotoğraf modunda 40x gibi opsiyonlar var. Ama tabii bu 3 kameranın biri 0.5, biri 1, biri de 4x'te çalışıyor. Kalan 2x, 8x gibi şeyler aslında 48 megapiksele çıkmasının etkisi olarak işte 12 megapikselde 8x falan gibi böyle orada biraz optik olmayan ama optik gibi bir imaj veren bazı çakallıklar var. Haliyle OpenGate çekeceğiniz zaman orada şöyle bir limitasyona takılıyorsunuz. 2x, 8x, O 132x gibi opsiyonlar ortadan kalkıyor. 0.5x, 1x ve 4x, yani galiba 13 milimetreye denk geliyordu. 24 milimetre ve 100 milimetre çekiyorsunuz. Ve ayrıca şöyle de bir engel var. Tüm sensörü kullandığınız için o hareket engelleme gibi teknolojiler çalışmıyor. Haliyle eğer elde bir çekim yapacaksanız mümkünse bir gimbal, yani telefon gimbal gibi bir şey kullanmanız gerekiyor. Öncelikle şunu bir ayırayım. OpenGate sensörün tamamının kullanılması, ProRes RAW çekilen videonun işlenmemiş ham hali, ProRes Log 2 de log vardı, Log 2 geldi. Bu da videonun işlenmiş ama farklı bir renk curve'üyle çarpılarak işlenmiş hali. Haliyle ProRes RAW bilgisayarda edit yaparken biraz daha sizi yoracağını tahmin ediyorum. Yani Log'da biraz daha rahat edeceksiniz. OpenGate zaten bambaşka bir şey. Şimdi bunları hangi uygulamalarla kullanabiliyoruz? Öncelikle ProRes Log 2'yi default kamera app'inde kullanabiliyorsunuz. Onda hiçbir sorun yok. Eğer RAW ve OpenGate'i kullanmak istiyorsanız orada iki uygulamamız var. Blackmagic Cam ve Final Cut Camera ya da Camera. Blackmagic Cam'i açıyorum. Burada ayarlara giriyoruz. Codec'te burada RAW seçtiriyor ama eğer harici bir disk takmadıysanız tabii ki o bir SSD olması gerekiyor. O zaman kayıt almıyor. RAW seçtik. Yine RAW HQ opsiyonu da var. Burada Resolution'a girdiğimizde 4K ve OpenGate var. Şimdi size farkı göstereyim. Farkındaysanız 4K'da bu şekilde gözüküyor. OpenGate'i aldığımızda format şu an dikey olduğu için telefon 2'ye 3 ama normalde 3'e 2 bir formatımız var. Geri geliyorum. Burada ekstra bir opsiyonumuz var mı?
Evet, ekstra opsiyon tabii ki var. Ayarlardan medyaya geliyorsunuz. Orada Save Clips To seçeneği var. In-app Only seçili. Ama siz oradan Files'a tıklıyorsunuz. Sonra geri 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 gelip Locations'ın içerisinde SSD'nizi göreceksiniz. Onu seçmeniz yeterli. İsterseniz ekstra bir iPhone RAW klasörü açıp onun içerisinde kaydedebilirsiniz.
Burada tabii Apple Log formatında çektiğimiz için, Log 2 formatında çektiğimiz için korkunç bir görsel var. Haliyle bunda LUT tuşunu aktif ederek farklı display LUT'lar kullanabiliyorsunuz. Mesela şu Dusty tatlı gözüküyor. Bu kayıtla alakası yok. Bu sadece size hani bir LUT koyduğunuzda nasıl gözükeceğini anlatmak için bir opsiyon. Şimdi artık ikinci kameraya dönüyorum. Şu an Apple ProRes RAW ve Apple ProRes Log 2 OpenGate bir çekim yapıyoruz. Wow, İnanılmaz. Haliyle şu an 3'e 2 bir format var. Bunu istersem 16:9'a, bu şu an galiba çok patladı. 16:9'a, istersem 9:16'ya, çekebilirim. Ve burada herhangi bir üstten alttan sıkış falan bunların hiçbiri yok. Bu arada şu an 100 milimetre ile çekiyorum. Haliyle bir tripoda sabitledim. İki kamera olunca şu an istediğime dönebiliyorum. O zaman şu an gelin, şu an çek bu şuradaki klip var ya, şu değil şuradaki klip. O klibi gelin bir DaVinci'ye atalım ve nasıl işleyeceğimizi görelim. Şimdi DaVinci'yi açtık. Hemen dosyamızı buradan sürüklüyoruz. Burada önemli bir şey var. Eğer DaVinci 19 ve daha alt bir sürümünüz varsa bu kodeği desteklemediği için sadece ses görebilirsiniz. Ama 20'ye güncellerseniz her şey çözülecek. Ancak videoyu timeline'a sürüklemeden önce bir şey daha yapmamız lazım. Project Settings'e geliyoruz. Burada çözünürlüğü 4224'e 3024 yapmamız lazım. Bunu ayrıca işte timeline açıp yeni timeline deyip bunu Project Settings'i kullanma deyip buradan da ayarlayabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Benim zaten şu an projem OpenGate'e göre hazırlandığı için bunu sadece sürükleyip bırakıyorum. Burada da bır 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 konuşuyorum. Şimdi buraları biraz keselim. Şimdi burada ne gibi bir opsiyonumuz var? Mesela şöyle yapalım. Timeline, yeni bir timeline oluşturuyorum. 1920'ye 1080 yaptım. Hatta şunu şöyle yapalım. 4K bir timeline oluşturdum. Create dedim. Şimdi bunu buraya attığımda, şimdi farkındaysanız sağda solda siyahlar var. Çünkü OpenGate. Şimdi burada hemen bunu yaklaştırdım. Pozisyonuyla oynadım. Şu sağ üstte ışık var, onu şey yapmayın. Şu an 16:9 bir videom var. Ben bunu eğer timeline ayarlarından vertical yapsaydım bu sefer farkındaysanız çok dar bir kadrajımız var. Ama dikey 4K seçtim. Videomu attım. Farkındaysanız bir 16:9'a göre üstten ve alttan payın olduğu çok daha ferah, çok daha geniş. İşte alt yazı mı yazıyorsunuz, bir şeyler mi yapıyorsunuz? Ağzının ortasında değil, altta ya da üstte yazabileceğiniz çok güzel bir kadraj oluşturuyorsunuz. Ben 16:9'u eğer içeri çekseydim farkındaysanız çok daha dar bir kadraj kullanmak zorunda olacaktım. Ama şu an çok daha ferah bir kadraj kullanabiliyorum. OpenGate müthişsin. Şimdi bunu RAW çektik falan, iyi hoş ama bu ne işimize yarıyor? Hemen onu gösteriyorum. Öncelikle en baştaki taba geliyoruz. Burada farkındaysanız milyonlarca tab var. En baştakine geliyoruz. Buradan Decode Using'i klibe çekiyoruz. Şu an elimizde şöyle bir şey var. Bir video yok. Ham data var. Haliyle sanki çekimde mesela bir renk dengesi problemi yaşadım. Ne yapıyorum? Renkte onu çözmeye çalışıyorum. Yani geçmişe gidip ben color temperature'ı değiştirebilirim. Mesela çektiğim şey çok sarıymış. Ama şu an sanki çekimin en başına dönmüşüm de beyaz ayarını tekrar yapmışım gibi bir rahatlığım var. Ya da ISO. Ya ISO abi biraz yüksekmiş, abi biraz düşükmüş. Hemen arttır.
Hemen arttır. ISO çok oldu bu. Düştük. Bu az oldu. Aa, ben şu an çünkü çekimdeyim. Şimdi tüm ayarları sanki çekime başlamadan önce ayarlayabiliyor gibi burada her şeyi ayarlayabiliyorum. İstersen buradan Apple Log 2'yi beğenmedim. <laughs> Yani biri kullanırım. Böyle bir rahatlık var. Müthiş. Ben yine tabii 2. Ben ikiciyim. Ayrıca bunu Final Cut Pro, Premiere Pro ve DaVinci'de biraz daha detaylı da başka bir videoda anlatacağım. Merak etmeyin. Özetle iPhone 17 Pro ve Pro Max'e gelen bu ProRes RAW ve OpenGate gerçekten çok heyecan verici. Bu arada şunu da hemen söyleyeyim. İşte Ahmet bunu 10 yıldır yapıyor. Mehmet işte Galaxy rokete fırlattı falan gibi şeylere hiç gerek yok arkadaşlar. Tabii ki bizi bilgilendirmek için yorumlara yüklenebilirsiniz. Onda bir sorun yok. Ama yani böyle hangisi daha iyi yarışına çok da gerek yok. Zaten Apple daha iyi. Benim şahsi görüşüm iPhone'a gelen en iyi kamera özelliklerinden biri bu. 3 lensin birden 48 megapiksel olması ve telefotonun iyileştirilmesini bir kenara bırakırsak kesinlikle çok güzel bir özellik. Çünkü hem profesyonel düzeyde kurguya, edite size çok güzel bir malzeme veriyor. Hem de sosyal medyada dikey yatay çektim falan gibi bir derdiniz varsa bunu da kökten çözebiliyor. O zaman o kadar bilgiyi paylaştık ettik. Tabii beğenme, yorum, hype. Hype önemli. Hype bayağı güzel bir tuşmuş benim gibi küçük kanallar için. Bunları yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda kim bilir ne zaman gelecek bilmiyorum ama görüşürüz. Hoşça kalın efendim. Hoşça kalın. iPhone'da nasıl video? Bence güzel bilgiler verdim. Yani senin kadar iyi değil. Sen çok şovlu şeyler yapıyorsun. Mükemmel işler yapıyorsun. Senin kadar asla olamaz. Ama deniyoruz be abi. Hı? Deniyoruz. Hoşça kalın efendim. Hoşça kalın.